Evet. وَقَدْ وَرَدَ أَنَّ عِيسَى عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ كَانَ يَقُولُ. İsa aleyhissalatu vesselam şöyle buyurduğu nakledilmiş. Kem min siracin kad atfa'ethu rih ve kem min ibadetin kad efsedehel ucub. Nice kandiller vardır ki onları rüzgar söndürmüştür. Değil mi? Kandil böyle bir de fonus, fonus mu deniyordu ona? Üstünde fonusu da yoksa o şeyi, camı, değil mi? Rüzgarı engellesin diye bir cam oluyor ya, fonus. Ha, fanus mu, fonus mu? Fanus mu? <laughs> Evet, o işte olursa <laughs> ne yapmıyor rüzgar? İşlemiyor ona. Tabii geride kaldı ya artık lambalar mambalar. <laughs> Evet. O olduğu zaman söndürmüyor ama yoksa bir rüzgar hemen ne yapıyor? Götürüveriyor. Nice kandilleri söndürmüştür rüzgar. Nice ibadetleri de ucup ifsad edip bozmuştur. Kendini beğenmek yani. Kendini beğenmek. Büyükler diyorlar ki kul bir iyilik yapar. Kul bir iyilik yapar. Ondan sonra yaptığı iyiliği başa kakar. Nefsini görer, nefsini görür. Kendini beğenir. Küstahlaşır. Ben yaptım demeye başlar. Ondan sonra o iyilik sebebiyle yaptı ya iyilik. İyilik yaptı ama peşine kibir var, ucup var, küstahlık var, böbürlenmek var. Yaptığı iyilik sebebiyle helak olur. Yani iyilik yapıp helak olabilir insan. Teheccüd kılıp günah alan adam gibi değil mi? Teheccüd kılıp günaha giren adam gibi. Yani iyilik yapmak daha kolaydır o iyiliği yaptıktan sonra muhafaza etmekten. Yani bir iyilik yaptın, onu koruyacaksın. Nasıl koruyacaksın? Yaptığımız iyilikler bir cam gibi. Böyle düşünün yani ince, kıymetli bir cam gibi düşünün yaptığınız iyilikleri. Bir riya girdi, şangırt taş geldi, camı tuz buz etti. Bu taraftan kibir taşı geldi. Bu taraftan ucup taşı geldi. Bu taraftan başa kalkmak, eziyet etmek taşları geldi. Bu taraftan kendi nefsini görme taşı geldi. Cammam kalır mı ya? İyiliklerimiz de böyle. Yaparız. Yapmak zor değil. Ne olacak? Teheccüd. Kalkarsın gece iki rekat namaz kılarsın. Dört rekat namaz kılarsın. Ama o dört rekatı ondan sonra muhafaza zor.
Niye? Ucup çünkü ifsad ediyor onu. Riya bir taraftan, kibir, ucup, kendini görmek, kendini beğenmek derken ahirette elimiz bomboş kalacak, haberimiz yok. Sadaka veriyorsun. O yüzden nafileleri olabildiğince gizli yapmaya çalışalım. Nafileleri olabildiğince gizli yapmaya çalışalım. Ancak şu var. Büyüklerimiz diyorlar ki insanların kendini örnek aldığı kimseler, peşinden gittiği kimseler, bunlar diyor açıktan yapsınlar. Şimdi düşünün, zengin bir adam var. Ne beklenir zengin Müslümandan? Sadaka vermesi beklenir değil mi? Ya kardeşim adam hepsini gizli veriyor. Ya şu cimriye bak ya. Kardeşim o vermiyor, ben nasıl vereyim ya? Adam devlet gibi zengin. O vermiyor. Değil mi? İnsanlar onu kendilerine baz alıyorlar. Kendilerine baz alınan birisi ise bu, o zaman onun açıktan, bazılarını açıktan yapmasında fayda var. Niye? Çünkü insanlar onu görüyorlar. Mesela şeyh efendiler böyledir. Diyelim ki bir Allah dostu bir şeyh efendi camide akşam namazını kıldı. Ondan sonra işi var. Evvabini kılacak. Niye? Ya Efendi Hazretleri bile bazen kılmıyor ya, ne olacak? Önder olan kimseler ne yapacaklar? İnsanlar kendisine uyduğu için ekstra bir çaba gösterecekler. Ya riya girer. Ne yapalım? Bazısını açıktan yapacaksın. Kalbimizi devamlı kontrol altında tutmamız lazım. Ne